Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta tekrardan altı yazma tak altı yazdırma taktiğimizi göstereceğim. Konumuzu Laos yapıyoruz. Dilimizi de bu yapıyoruz. En alttaki sondan ikinci ve ortadaki yapıyoruz. Şimdi profile geliyoruz. Profilimiz Colt. Ad rengimiz beyaz. Savaşçılara geliyoruz. Buradan koltuğumuzun birinci aksesuarını seçiyoruz. Şimdi mega kutunun üstüne basıyoruz. Üç kere zıplamasını bekleyeceğiz. Bir kere zıpladı. iki kere zıpladı. Üç kere zıpladı. Şimdi ekranda parmağımızı basılı tutup mega kutunun etrafında ve ortasından geçirerek döndürüyoruz. Mega kutumuz açılıyor. Ve arkadaşlar gerçekten montaj değil, altı yazdırıyoruz bu taktikle. Görüyorsunuz parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Aksesuar çıktı. Ama taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Bunu her yerde kanıtladık. Gerçekten montaj yok, hiçbir şey yok. Kesinlikle montaj değil. Bana inanın. Bu taktikle her zaman mega kutunuz varsa altı yazdırabilirsiniz. elli birinci kademedeki mega kutudan da ben altı yazdıracağım. O zaman görüşürüz. Bay bay.